Süratül fehm dedim size. Hızlı anlayış. Şimdi bana diyorlar ki sen diyorlar ne kadar hızlı konuşuyorsun, anlıyorsun, dinliyorsun, bilmem ne bilmem. E ben de bunu ben mektebine gitmedim. Bu duayla oluyor. Tamam yani ahmak düzelir mi duayla? Ahmak da düzelir. Duayla ne diyor? Allah her şeyi kadirse bu çabuk anlayış, hızlı anlayış ve öğrendiğini unutmamak için okunacak dualar. Bazı ulemadan nakledildiğine göre öğrenilen bir şeyi hiçbir zaman unutmamak için şu dua okunmalı. Hiçbir zaman unutmuyorsun. Bir şeyi bir kere öğrendin, daha unutmak yok inşallah. Bu da kolay, bu da kısa. Seyyid Maliki Hazretleri çok okurdu Yemen meşayihi bu baş tarafını. Ondan sonra Allahümme meftah aleyye fütühal arifin. O İsmail Ağa'da falan her sohbetin sonunda mutlaka Allahümme meftah aleyna fütühal arifin diye başlardı. Allahümme meftah aleyye fütühal arifin venşur aleyye rahmeteke ve zekkirni ma nesitu ya del celal vel ikram. Çok bir şey değil. Yani bazı kere bir şeyler var ama zor. Şimdi Hazreti Ali Efendimiz hafızlık yapacak diye de hıfız namazı var ya Tirmizi'de geçer. Yani dedi ya Resulallah her şey, unutuyorum çok. Ben nasıl yapacağım? Dedi sen dört rekat namaz kıl işte. Cuma gecesini kolla. Son üç, üçte, üçüncü kısmında yaparsan eftal olur. Değilse ortasında başında işte birinci rekat Yasin, Tebareke, Duhan, Secde. Bunlar okunuyor sonra <laughs> bizden biri zaten bunları ezberleyene kadar kafası açılır zaten. <laughs> O artık hafızlıkla yapabilir yani. Ama Hazreti Ali Efendimiz ondan sonra bir okudu onu. Biz onu yapıyorduk ya yedi. Yediliyorduk. Bazı kere üçte kaldık ama üç, beş, yedi. Yani zannedersin Hazreti Ali Efendimiz üçüncüde mi ne geldi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, ya Resulallah dedi. Bütün sayfalar ne okuyorsam gözümün önüne geliyor. Bir kere okudum. Artık hiç gözümden gitmiyor. Ben artık hemen ezberliyorum. Hiç unutmak nedir bilmiyorum. O namaz yapılabilir. Yani yine işte önümüzdeki imkan olsa sizin yapmanız zor. Bir rekatta Yasin yani. Adam zaten yanlış okumayacak bile. Yanlış okumadığını nereden teminatı var? Dolu şaşırabilirsiniz. Onun için o devir lazım gelir. Bir daha kıl, bir daha kıl. Bak bu çok kolay. Allahümme meftah aleyhi fütühal arifin bi hikmetike. Venşur aleyhi rahmeteke ve zekkirni ma nesitu. Ya del celali vel ikram. Asla unutmayacak. Evet. Manasına baksana ey Allah. Allah'ı bilen ariflerin zeka, idrak ve anlayış hususundaki fetihlerini hikmetinle bana da aç. Bu hususta üzerime rahmetini saç. Unuttuğum şeyi bana hatırlat. Ey Celal ve İkram sahibi diyor. Bu da doksan beşinci sayfanın derginin son satırı. Manası doksan altıya gitti. İki tane daha burada rivayet yazdım.
İbn Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte buyruluyor ki Men haşiyen yensel Kur'an ba'de hifzı vel ilme ba'de dersi. Kur'an'ın bir suresini ve surelerini ve tümünü ezberledikten sonra unutmaktan kim korkarsa veya bir ilim dersi yaptı, müzakere etti, ders bitti, o ilmi unutmaktan korkarsa fel yakra, şu duayı okusun. Hangi sure okudunuz unutmamak için, ezberlediniz unutmamak için, bir de ders dinlediniz hocadan unutmamak için. Allahümme nevvir bil kitabi basari ve şrah bi sadri. Burada manası da var. Ya Rabbi gözümü senin kitabınla, Kur'an ile gözümü nurlandır. Gönlümü aç, şerh eyle. Bedenimi onunla istimal eyle. Lisanımı onunla itlak eyle, yani çöz. Kalbimi onunla takviye eyle. Anlayışımı onunla güçlü eyle, süratli eyle. Azmimi, kararlılığımı onunla kuvvetli eyle. İşte bir havlike ve kuvvetike. Bunların hepsini ne, neyle yap? Senin kuvvetinle yap. Senin imkanınla yap. Çünkü Ya Erhamer Rahimin, en acıyanların en merhametlisi. Senin yardımın olmadan hiçbir şeye gücümüz yetmez. Vav diyemeyiz. Elif diyemeyiz. Hep o öğretecek. Unutmaktan muhafaza eylesin. Bu duayı da size efendim yazmışız. doksan altı son sayfada talebeler, medrese talebeleri siz de amel edersiniz. Bir de burada bir beyitler var. Bunu Seyyid Muhammed Alevi Maliki Hazretleri Yemen uleması meşayihi istimal ederlerdi bu beyitleri. Derslere başlarken bir de Kur'an ezberleme, hafızlık yani veya sure ezberleme başlarken bu beyitleri çok okurlardı. Bu beyitleri okumaya kim devam ederse her duyduğunu ezberler. Ezberlediği şey kulağında yerleşir, ebediyen unutmaz. Bunu Evliyaullah ilham edilmiş. Kelamun kadimun, böyle başlarlar onlar. Kelamun kadimun la yumellu sema'uhu. Ve onlar da öyle bir okuyorlar ki Yemen şiveleriyle birbirine bir karma karışık ediyorlar. Dinlerken de anlayamıyorsun ne okuyorlar. Sonra kitapta görünce biraz daha yani daha bir şeyli okuyorlar yani. Kendilerine göre bir makamları var. Tenezzehe an kavlin ve fi'lin ve niyetin. Burada öyle diyor. Kelamı kadim ki dinlemekten usanılmaz. Ne kimsenin sözüne benzer, ne işine benzer, ne niyetine benzer. Bihi eştefî min kulli dâin ve nûruhu. Her derdime şifayı o Kur'an'dan arıyorum. Onun nuru delilun li kalbi inde cehli ve hayrati. Nerede şaşırdım? Ne yapacağım bilemedim. Ne, neyin cahili oldum bilemedim. O anda Kur'an'ın rehberliğine sığınıyorum. Allah'ın kelamı bana delil ve rehber oluyor. Fe ya Rabbi metti'ni bi sirri hurufi. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'in harflerinin sırrı hürmetine. Harfleri. Kur'an-ı Kerim'in ne kadar harfleri varsa, tabi hadis-i şerifte geçiyor.
Ama bazı kere nasih mensuh itibariyle de değişiyor sayı. Harflerinin sırrı itibariyle beni faydalandır. Kur'an-ı Kerim'le beni faydalandır, menfaatlendir. Ve nevvir bi kalbi ve sem'i ve mukleti. Kalbimi de, kulağımı da, gözümün bebeğini de onun da nurlandır, tenvir eyle diyor. Amin. Bu beyitler kısa. Üç yani mısra. E ama Evliyaullah bunu kitaplarında zikrediyorlar. İmam Deyrebi Hazretleri, Ali Haydar Efendi babamızın kaynaklarındandır. Mücerrabat, Kur'an'ın kenarına alır o kitaptan. O zat da zikrediyor, ulema da zikrediyor. Yani hafızlık yapan talebeler bunu okumuyorlar ya. Hiç duymadım. Yani Arabistan'da var bizim Ehl-i Sünnet medreselerinde. Bizde de olsun inşallah. Kelamun kadimun la yumellu sema'uhu tenezzehe an kavlin ve fi'lin ve niyeti. Allah. Bihi yeştefi min kulli dâin ve nuruhu delilun kalbi inde cehli ve hayreti. Feya Rabbi metti'ni bi sirri hurufi ve nevvir bihi kalbi ve sem'i ve mukleti. Ben de şimdi ezberledim ha. Ezbere bilmiyorum. E maşallah deyin. Daha zaten gide gide bir şey kalmadı zaten. Okuduğum kalırdı eskiden, hep bir sayfa kalırdı kafama. Arapça bir sayfa kalırdı. Şimdi o kadar kafam kalmadı. İki satır, üç satır idare ediyoruz. Allah size de bize de Kur'an-ı Kerim'in harflerinin sırrı bereketiyle, okunan ayet-i kerimeler, hadis-i şeriflerin nurları berekatıyla, mübarek cuma gecesi hürmetine faydalı ilimler nasip eyle. Amel ihlas nasip eyle. Maddi manevi iflastan muhafaza eyle. Ya Rabbi salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım bi hakkı seyyidina Muhammed ve ali seyyidina Muhammed.